Herkese merhaba. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Yine güncel sosyal haberlerle, sosyal yardımlarla karşınızdayım arkadaşlar. Ee, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ev hanımlarına yönelik üç bin beş yüz T L'ye kadar yardım ödemesini e, yapacağını duyurdu. Şartları sağlayan herkes faydalanabilecek bu yardımdan. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı dar gelirli ailelere ve eşini kaybetmiş çalışmayan annelere e, finansal bir yardım sağlamak için e, bu destek ödemesini başlattı. Bu ödeme programı annelerin ekonomik yükünü hafifletmeyi hedeflerken bakanlık ödemeleri hızlı bir şekilde gerçekleştireceğinin sözünü de verdi. Başvuru sürecine giren anneler her ay iki bin elli dokuz T L ve üç bin yedi yüz sekiz T L arasında bir ödeme alacaklar. üç bin yedi yüz T L'lik destek ödemesinden faydalanmak isteyen annelerin bazı kriterlere uyması gerekiyor. Bu kriterler arasında Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak ve mavi kart sahibi olmamak bulunuyor. Ek olarak başvuruda bulunacak olan annelerin on sekiz yaşını doldurmuş olması ve Türkiye sınırları içerisinde ikamet ediyor olması bekleniyor. Kiracılar, ihtiyaç sahibi bireyler, evde eğitim alan çocuklara sahip bireyler ve kronik hastalığı olan anneler bu destekten yararlanabilecekler. Ee, bazen ev hanımlarına destek ödemesi olarak da anılan bu yardıma başvuru yapmak isteyen annelerin belirli şartları sağlaması gerekiyor. Bu şartları sağladıktan sonra Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın resmi internet sitesinden başvurusunu yapmaları gerekiyor. Başvuru sürecini tamamlayan anneler ihtiyaçları olduğu sürece bu destek ödemesini alabilecekler. Bu destek ödemesi programı ekonomik zorluklarla karşı karşıya kalan annelere finansal bir rahatlama sağlamak için tasarlandı. Başvuru hakkında daha fazla bilgi almak için Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın resmi internet sitesini ziyaret edebilirsiniz. Başvurunuz için kimlik kartınızla beraber il merkezlerinde bulunan Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıflarına gitmeniz yeterli olacaktır. Videom bu kadardı. Haberinin olmasını istediğiniz kişilere bu videoyu paylaşabilirsiniz. Farklı videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.